Merhaba arkadaşlar. Bugün hamburger işte kendimiz yapıyoruz. Çünkü yorumlara yazın. Size de istediğinizi yapalım. İsterseniz böyle yumurta falan, soğan, ne isterseniz var. Bakın.
Böyle yaptım arkadaşlar ben. Rüzgar, siz yorumlara yazın. Rüzgar da sizden isteyecek. Ay, isteyecek diyorum, yanlış konuştum. Rüzgar da sizin istediklerinizi böyle içine katacak. Köftedir, peynirdir.
Ama yorumlara yazın yoksa anlamam.
Sonra soğandır. Yorumlara yazın diyor. Şu an yüzünü göstermeyeyim.
Şöyle ekmeği koyalım. Sonra ilk başta lahanamızı koyalım. Sonra neyi koysak şunu koyalım. Ya da yumurtayı koyalım arkadaşlar.
Şu an kafasına göre yapıyor.
Köfteyi koyalım.
Siz yorumlara yazın, öyle yapar.
Şöyle. Domates koyalım. Domates iki tane koyalım. Şöyle.
Domateslerin yenisini yapacağım. Küçük bir oldu biraz.
Ketçapı da koyalım. Başka malzemeler vardı da onları katmadım arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir daha yorumlara yazın.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.